Hoş geldiniz Möhteber Hanım. Sizi bu kadar çabuk beklemiyordum.
Hiç de hoş gelmedim. Diyeceğimi deyip gideceğim. Sen de beni dinleyeceksin.
Ha, demek Kaan'la konuştunuz. Şimdi inandınız mı bana?
Kapa çeneni. Sen kendini bir yalana inandırmışsın. Benim oğlumu da buna alet etmişsin. Ama beni inandıramazsın. Ben senin gibileri çok gördüm.
Ona ne şüphe. Siz de ben de sevdiğimiz adamları başka kadınlarla paylaşıyoruz. Birbirimizden ne farkımız var?
Bana bak. Senin o çatal dilin bana sökmez. Oğlumun yakasını bırakacaksın. Yoksa bir daha böyle güzel güzel konuşmam.
Möhteber Hanımcığım, siz beni yanlış anladınız. Ben sizden rıza istemiyorum. Ben size olacakları anlatıyorum. Oğlunuzla birbirimizi seviyoruz ve buna kimse engel olamayacak.
He. Ben bunu bilmeden önceydi. Artık meydanı sana bırakmayacağım.
Vallahi orası sizin bileceğiniz iş. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Bize ne kadar engel olmaya çalışırsanız Kaan'ı o kadar bana itersiniz. Zaten siz de bunu konuşmaya gelmediniz mi buraya? Ha?
Bak canım, ben seni uyarmak için geldim. Oğlumun yakasını bırakman için ne gerekirse yaparım. Paraysa para, tehditse tehdit.
Möhteber Hanımcığım, biz bu meseleleri geçeli yıllar oldu. Bence siz kocanızla gelinize bu durumu nasıl açıklayacaksınız onu düşünmeye başlayın. Ha?
Abi. Ya abi.
Yok abim abi.
Ya abi.
Ya bırak oğlum yok.
Ya dur bir dakika bir.
Kalmadı oğlum abim abi. Kapattım dükkanı ben ne?
Ya konuşmamız lazım.
Ya oğlum istifa ettim diyorum abilikten. Bırak konuşmayacağım seninle.
Ya tamam sen konuşma. 2 dakika beni dinle.
Yürü bakayım ne diyeceksin hadi. Hala ne anlatacağım?
Möhteber Hanım, bu şekilde gidemezsiniz. Daha konuşacaklarımız bitmedi.
Ben diyeceğimi dedim. Bitti. Gerisini var git kendin düşün.
Abi. Bak inan mecbur kalmasam Bella'ya anlatmazdım. Gerçekten mecbur kaldım.
Ya oğlum ne demek mecbur kaldım? Ya kız sana işkence mi etti? İşkence ettiyse söyle polise gidelim. Hak var hukuk var oğlum memlekette.
Yani onun gibi bir şey. Ben eve çok geç gidince Bella da bayağı bir trip attı. Ya anca gerçeği söylesem inanacaktı. Ben de...
Sen de kendini kurtarmak için beni yaktın yani öyle mi?
Yani tam öyle değil.
Bir an sinirli ağzımdan kaçtı diyelim.
Vallahi nereden kaçtıysa kaçtı Hazar. Sonuçta ikiniz bir oldunuz, beni bitirdiniz.
Ya abi ne alakası var ya? Kız söylemedim diye yemin ediyor. Zaten bir ton laf ettim kıza. Çok da ağır konuştum.
Ya vah vah çok üzüldüm Hazar'ım. İstersen ben gideyim aranızı yapayım ha.
Ya abi bir doğru düzgün dinle ne olur. Yani Bella yapmış olsa kesin söylerdi bana.
Ya hala yapmış olsa diyor ya. Hala yapmış olsa diyor. Oğlum ben sana sırrımı verdim. Sen gittin karına yumurtladın. O da yemedi, içmedi. Anama yaranmak için gidip ona söyledi işte.
Yani Bella aslında böyle şeyler yapmazdı ama.
Ya yapmış işte.
Ya belki başka biri söylemiştir, olamaz mı?
Ya Hazar bak beni delirtme oğlum. Bu sırrı senden benden başka bilen var mıydı? He de bana, var mıydı?
Yoktu.
E yoktu işte. Demek ki neymiş? Ya sen söyledin ya da karın söyledi oğlum. Başka kim söyleyecek?
Ben söyledim. Möhteber Hanım, bakar mısınız? Merhaba.
Merhaba.
Elmas ben. Tabii tanımamanız normal. Daha önce hiç tanışma fırsatımız olmamıştı. Malum, Kalender Ağa eve adım atmama bile müsaade etmemişti.
Siz neden bahsediyorsunuz? Ben pek anlamadım.
Yıllar yıllar öncesinden bahsediyorum Möhteber Hanım. Oğlunuzla birbirimizi çok sevmiştik biz. Ama eşiniz beni istemedi. Evlenmemize engel oldu. Ama birlikte olmamıza engel olamadı. Oğlunuzla konuşabilirsiniz, yalan söylemiyorum. Biz hala çok seviyoruz oğlumuzla birbirimizi.
Elmas? Sen ne dedin?
Ben söyledim.
Ya Elmas niye böyle bir şey yaptın?
Vallahi artık birinin çıkıp bu cesareti göstermesi gerekiyordu. Ben yıllarca bekledim, sen şu kadarcık ufacık bir adım bile atmadın.
He, anamlar buradayken sen de onlara söyleyeyim iş bitsin gitsin dedin öyle mi?
Oh, söyledim, iyi oldu.
Ya Elmas beni bitirdin ya. Beni mahvettin ya. Şerefim, haysiyetim falan iki paralık oldu. Anamdan yediğim azar da cabası. Acaba babam öğrenince kim bilir neler yapacak.
Sen hiç merak etme. Ben de o azarları, hakaretleri bir bir dinledim az önce.
Ne?
Möhteber anam mı buradaydı?
Oo ben bittim. Tamam arkadaşlar görüşürüz.
Hiçbir şey bitmedi ha. Hiçbir şey bitmedi. Her şey asıl şimdi başlıyor.
Elmas bak beni iyi dinle. Hiçbir şey şimdi başlamıyor. Aksine her şey şu an bitiyor. Anamla konuşacağım. Bu mevzu aramızda kalacak, bitecek, tamam mı?
Bence bundan o kadar emin olma abi.
Aa tabii affedersin Hazar'cığım. Senin o gevşek ağzını hesaba katmadık, doğru.
Bu defter açıldı bir kere, daha da kapanmaz. Sen de seçimini yap artık. Yap.
Elmas güzelim. Ya ne seçimi, ne diyorsun Allah'ın sen?
Ya karın ya ben diyorum. Artık yoluna iki yükle devam edemezsin. Birimizden birini atacaksın artık sırtından. At canım.
Vallahi helal olsun, bravo. Bak görüyor musun hiç geri vites yok.
Ya kadın gitmiş, anama her şeyi anlatmış, karşıma gelmiş alttan alacağına bir de rest çekiyor. Bravo ya, helal olsun. Hiç geri vites yok.
Abim doğru söylüyor Elmas. Şu an bunları konuşmanın vakti değil. Bundan daha mühim meselelerimiz var.
Bundan daha mühim bir meselemiz yok Hazar'a. Bak sen ne yaptın? Başkasıyla zorla sözlendiğin halde gittin bastın nikah sevdiğin kıza, getirdin babanın karşısına. Ama Kaan ne yaptı? Beni alnının akı gibi taşıyacağı yerde buraya kapattı.
Kaan Ağa'yı da bir yerlere kapatsak hiç fena olmayacak ha.
Vallahi bu iş senin bileceğin iş. Aa, senin bileceğin iş. Ben söyleyeceğimi söyledim. Sen de seçimini yapacaksın artık. Ya karını seçeceksin ya beni seçeceksin. Öyle artık elmas kuytuda köşede kaderine boyun eğmeyecek. Eğmeyecek. Duydun beni. Anladın mı? Ha bu arada Hazar Ağa hoş geldin. Malum düğüne gelemedik. Durumlar ortada. Artık kusura bakmayacaksın.
Gör bak nelerle uğraşıyorum ben. Kolay mı? Kafayı yiyeceğim Hazar ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya.